Now get closer, I can feel our eyes touch. Fires in your iris on divine stuff. Making mad pictures in confinement. Pinnacles aligning false horizons. Magic in the flames of
Merhaba arkadaşlar, MixGame'in ikinci Who Is Your Daddy bölümünde daha beraberiz.
Benim mesela.
Bu neymiş lan?
Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz ve ilk bölüm manyak beğeni topladı. 61 beğeni, 9 dislike mı ne? O da çekemeyenlerden dolayı 9 dislike. Hep videolarımıza dislike geliyor. İşte her neyse 5000 izlenmeme ne oldu? O yüzden ikinci bölümü çekiyoruz. Bu videoda o kadar bir ilgi gösterirse biz bu seriyi 30 bölüm yaparız değil mi Altuğ?
Ne 30'u? 10 bölüm yaparız.
Ne 10 bölüm lan?
Ne 10'u? Onun yanında 1-0 daha 130 yaparız lan Ali.
130 yaparız lan. Ha.
Geldin mi?
Hayır, 25 tane güncelleme varmış.
<laughs> Ben server'ı kurdum, bekliyorum.
Ben sana dedim erken girme diye.
Evet arkadaşlar,
Sen ne yenilik gelmiş?
çekilişimize katılmayı unutmayın. Her yere muz resmi koymuşlar.
Çekiliş. Bir de ilk videoda ben oyunu çok bilmiyordum. Altuğ bana direkt aldırdı ve hadi video çekelim dedi. Bilmiyordum ben.
Evet arkadaşlar, çok çılgın bir şey var işte artık.
İşte şimdi
Yeni çekilişimiz. Çekiliş de pro.
atılın. Vallahi size çıkarsa
Ha Ali dedi bana ver. Bana ver ona.
bana ver. Bana ver onu, ben onu satıp bilgisayar alayım dedim. Altuğ dedi yok. Benim bu, ben satacağım dedi. Ay ben çekilişe vuracağım dedi. Ben dedim koyma. Altuğ dedi koy.
Yakında arkadaşlar ekipman videosu da gelecek. Birkaç kez yazmışlar şey diye, ekran kartı ne diye.
Yakında stüdyoda kuracağız.
Evet, ekran kartını sormuşsunuz birkaç defa. Titan kullanıyorum. Ha bir de bir tane arkadaş çekiliş videosunun altına o ekran kartını laptopa takayım demiştim Berkaycığım. O ekran kartı laptopa takılmıyor. O ekran kartı kasalar için.
Sen o ekran kartını laptopuna tak.
Ben sana bir tane daha alacağım.
Ben ondan bir tane daha sana vereceğim.
Ne ondan bir tane daha? Titan vereceğim ben sana bir tane daha. Sen onu tak laptopa.
Ha, made with Unity. Oğlum lan ben bu oyuna nasıl 90 FPS alıyorum lan?
Tamam Ali'cim, FPS'ini sonra konuşursun.
Oğlum mal mısın lan, bu bilgisayar bok gibi, nasıl oluyor anlamadım.
<laughs> Ya kafasına bilgisayarın bir şey düşmüştür.
Aa tamam. Nasıldı? Play online. Sonra private miydi? Yok.
Evet.
Private sonra 6 muydu?
Mix. Mix.
Ha, mix çıktı zaten. Join.
1 2 3 3 2 1.
1 2 3 3 2 1. Join game. Aa al işte yine kendi FPS'in düştü, 40 FPS.
Starting.
Ama dur, ben bebekken ilk başta çok kasıyor.
Tamam o zaman 15 saniye odadan çıkma bari de benim de işim kolaylaşsın, olur mu?
Oo sen her yeri kilitledi mi?
Tamam gel.
Aferin benim Cici Ali'me. Neredeymiş benim Cici Ali'm?
Neresin lan? Sen neresin lan? Tamam.
Annenleyiz.
Annenle miyiz?
Hı hı.
Kardeş mi geliyor?
Belki.
Oğlum ben aşağıya inene kadar 30 saat niye geçti lan?
Tamam kazandım ya.
Oğlum ama öyle olmadı. Ayıp ettin. Çok pis ayıp ettin şu anda.
Mehmetciğim. İstemiyorum abi, Mehmet Skype Steam'den abanıyor Ali.
Oğlum.
Ya Mehmet bir kere daha yazarsan var ya. Ali neredesin?
Bilmem.
Azıcık açalım oyun sesini. Azıcık kısalım. Ali neredesin?
Bilmem.
Gel babana, salondayım. Ali. Neredesin?
Söylemem.
Ne buldum lan? Aha, dur, dur alırım ben bunu. Allah. Ali gel lan, vuracağım seni, silah aldım. Ya manyak bebek.
Ben manyak bir bebeğim.
Zehirledin mi kendini, onu söyle bari.
Yo. Bilmiyorum yani. Belki de zehirledim.
Gel sana çok güzel bir şey aldım. Sallanıyor pembe, evet, neredesin?
Dildo mu? Ben seni gördüm.
Nasıl gördüm?
Havada dildo uçuruyorsun şu anda.
Sıcak soğuk oynayalım hadi. Ana zehirlemiş kendini şerefsiz.
Gördün mü beni?
Evet. Ya annem bana vermeyecek ya. Ya hay gelmiştim ya.
La. <laughs> Easy. <laughs> Ama bak bak bak, şerefsizlik yaptın. Beklemedin hiç beni.
Tamam şimdi sıçtım belanı. 15 saniyede öleceğim. Ekran neden siyah? Heh, tamam.
Hemen sen bir şey bulmamız lazım sana karşı.
Abi salonun ortasında çamaşır suyu en sevdiğimden. <laughs> İçmeyeceğim, gel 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 al gel. Gel.
Oğlum elimde pil var ki iç istersen.
İç, al içtim tamam. İçtim ve canım azalıyor za.
Oğlum ben asma kilit bulamadım ama sen çok ayıp ediyorsun şu anda.
Hayat güzel, anı yaşa Ali.
Yok oğlum asma kilit yok hiçbir yerde, yemin ederim.
Ya oğlum bunları kilitlemişsin.
Hayır ben kilitlemedim hiçbir şey, asma kilit yok.
Gel lan buraya, bıçaklayacağım oğlum seni.
Allah Allah.
Şerefsiz herif.
Asma kilidi nereye koyar bu karıya?
Git diğer dolaplara bak, ne diyeyim şimdi.
Ha burada.
Ama ben ölüyorum zaten. Canım çok az. Duşta zevk yapıyorum şu an.
Nasıl ölüyorsun lan?
Yedim ya pilleri yedim. Abi, grip yedim. Canım çok az şu anda. Gittikçe azalıyor.
Verdim ki sana şey verdim.
Yo, şimdi mi verdin? Ya niye veriyorsun? Nerede lan sabun? Heh, sabunu yedim. Sabunu.
Ah.
Sabunu yedim.
Çok ayıp ama.
Ölüyorum za.
Oğlum başka pil yok orada, şey yok. Nerede oğlum, vallahi yok ama. Oyun bozuk abi. İki tane koymuşlar geçmişler.
Bak buldum. Yo.
Vallahi iki tane koymuşlar.
Salonda var mesela.
Al işte ya, bir tane daha bul.
Benim önümde duruyordu.
Tam bulmuştum geliyordum.
Benim önümde de vardı. Ah, 1-1. Hadi ciddi bir rol yapma yapalım mı hala?
Tamam.
Hadi geliyorum yanına şimdi.
Ama bekleyeceksin şu an, kastı. Benim ilk başta kasıyor.
Tamam hayır, kilitlemeyeceğim hiçbir yere. Sen de intihar etme, tamam mı? Bu bölüm sorumlu.
Tamam yemin ederim etmeyeceğim. Vallahi.
Tamam geldim yanına. Ali ne yapıyorsun?
İzleyini sikeyim senin.
<laughs> Gel ya.
İçine giyiyor. Baba. Baba. Çekmecede ne var? Ne var çekmecede?
Annenin oyuncağı.
O oyuncağı görmek istiyorum. Ben de istiyorum ondan. O oyuncağı ben yemek istiyorum.
Bırakırsan alacağım.
Ağzıma sokmak istiyorum o oyuncağı.
Bırakırsan alacağım.
Ağzıma sokacağım.
Al işte dolabın içine sokmuş. Gel, gel neredesin gel.
Boğuluyorum. Oh. Moy.
Gel gel.
Moy bir oyuncak.
Gel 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 gel.
Ah.
Al.
Bu. Ah. Ah. Götüm acıdı. Ben bu oyuncağı sevmedim baba. Bu dolapta ne var yoksa?
Bakayım orada da zevk verici aletler varsa.
Baba. Baba. Baba.
Ha.
Ben büyüyünce sünnet olacağım.
Aferin yavruma.
Benim kuşum ötüyor.
Neredesin? Kuş.
Hı hı.
Kuşum ötüyor benim baba.
Gel sana kıyafet getirdim. Gel, neredesin gel.
Pipim büyüyor benim ayda.
Gel gel aşağı gidip oyun oynayalım seninle. Gel yanıma gel.
Ama pipim büyüyecek ama.
Gel tamam. İlaç vereceğim ben sana, büyüsün.
Ha, aşağı indim baba.
Tamam gel yanıma gel.
Aşağı indim baba.
Tamam. Ver bakayım o bletleri bana.
Tak tak. Ah.
Şimdi televizyon izlemek ister misin?
Ne baba?
Gel.
Evet, yerde oyuncak top kalmış. Yiyebilir miyim?
Hayır.
Ay <laughs> sen babasın salak. Tak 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 top. Topa kafa atarsam kafam kıyılır mı?
Bilmiyorum da seni kesmeyi deneyeceğim.
Ah.
Gel, bıçak buldum.
Ama beni kesersen annem sana bir de.
Oha, sana bıçak atabilirim, gel. Dur. Üzerinde tam kafanın üzerinden atacağım. Böyle.
Ama beni kesersen annem bir daha sana vermez.
Ya bırak, annenden daha iyileri var bende.
Yoksa yüz kadılara mı yetiyorsun?
Tabii ki de. Gel bakayım buraya.
Suka. Ben her gece suka diye bağırmaktan Rusça öğrendim.
Dur bekle, sana bir atacağım şunu.
Her gece karılar suka diye bağırıyor. Ben de Rusça öğrendim oradan. Ama şunu biraz ittir, ben koltuğa çıkmak istiyorum baba.
Al yavrum.
Heh. Suka ne demek baba?
Zevk söyleme. Desem de inanma.
Zevk söylüyorum mi? Zevk söylemi de Ruski ne demek?
Yemek getireyim mi sana?
Bana yemek getir, ben yerdeki küçük topları da yiyebilirim istersen.
Hayır.
Şuradaki sular ne deterjan su?
Balık getirdim sana.
Balık mı?
Dur gel gel. Yemek yapayım mı lan? Pişireyim mi bu balığı?
Pişirir. Oo, onu yiyeceğim ben. Aa, yiyemedim.
Dur gel. Hadi hiçbir şey yapma, dur yemek yapmayı deniyorum, tamam mı?
Tamam. Ben de yerine çıkayım.
Sen de yerine geç otur. Ben sana fırında ot yapacağım.
Ot mu? Esrar mı çekeceğiz?
Yani ne otu? <laughs> İstiyorsan onu da yaparız.
Esrar çekelim baba.
Sen geçtin mi bakayım? Otur, hayır git git masaya otur.
Yok yok vallahi izleyeceğim baba nasıl? Ya radyo sus, radyo sus.
Ocağa çıkma.
Ocağa çıkmayacağım baba. Yanıyor mu baba bu?
Aha.
Sosis var mı evde?
Sen varsın ya.
Aa, çok komik espri baba. Şimdi intihar ediyorum bak. Bak bak bak, 360 noskop atacağım baba. Hazır mısın?
Atla oradan bakayım yavrum.
Atlayamadım dur. Allah ölüyorum vallahi. Yok ölmüyormuşum. 360 noskop gördün mü baba? Bunu nereden öğrendim biliyor musun? Call of Duty'den öğrendim. Peki buzdolabına girersen beynim donar mı baba? Sonra ha? Ateist olabilirim belki. Ateistlerin beyni donuyor mu baba? Ha?
Ya öleceksin orada, çık.
Burada ölünüyor mu baba?
Evet.
Ölünce ateist Allah yedim.
Uuu, ben kazandım. Evet. Devam edelim.
Tamam şimdi bir daha
Da benim kafamın arkasını domuz şeklinde tıraş etmişler.
<laughs> Evet, onu ben de fark ettim. Tamam son kez o son oyun oynayalım. Bunda da rol yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Rol yapacağız, bir şey yeme. Oğlum.
Baba ne yapıyorsun?
Uyandın mı lan? Kerata.
Gel bak seni nerede vuracağım.
Vur çükümü vur.
<laughs>
Bunlar ne oluyor?
Baba sana ne oldu baba?
<laughs> Ne yaptın lan?
Baba uçuyorsun.
<laughs> Oğlum ne yaptın?
Baba.
Aa düzeldim.
Hay baba. Baba videoda kendini bir gör nasıl bir trek oldun. Bacaklar havada, kafası aşağıda gidiyorsun şu anda.
Bak bunlar benim kirli donlarım. Bunları hep annen yıkıyor ha.
Ali, Ali bacakların havada gidiyorsun şu anda.
Baba olmak bunu gerektirir.
<laughs>
Aa bak. Burada bir oyuncak var. Bunu sen yersen
Büyüyorsun.
pipin büyüyor. Ama burada sıkıştı. Bak bak bu kafan düşerse ölürmüşsün.
Ben oyun oynayacağım.
Neredesin?
Aşağı salona gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Mama ben.
<laughs> Ne için konuşuyorsun lan? Baba, <laughs> anne babası lan. Aa, etraftaki oyuncakları böyle kaldırabiliyormuşuz.
Baba.
Nereye gittin lan?
Trek baba. Dur sana bir de bıçak atayım. Dur hareket etme.
Peki oyuncaklarını kaldırıyorum. Hep dağıtıyorsun sonra annem bana ver.
Dur hareket etme. Etme hareket.
Bekle oyuncaklarını kaldırayım.
Dur bekle, oyuncaklar yenmiyor. Ben kullanacağım bunu.
Bu bıçaklar ne? Oyuncakları dağıtıyorsun.
Ya bir dakika dur.
Sonra annen eve geliyor.
İntihar ederim, intihar ederim. Bana ne, düzgün dur. Oynaşma.
Hadi bana konser yap.
Bıçağı bir verir misin baba?
Oğlum. Oğlum neredesin? Aa saldırıya uğradık. Kaçın. Allah annen geliyor oğlum. Evi bu halde gör.
Kaç kaç baba, götü kurtar, götü kurtar.
Kaç. <laughs> Bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Ben burada içeride saklanacağım.
Sen içeride saklanıyorsun. Ben de kendi ecelimle yüzleşiyorum. Ya da buzdolabına girmeye çalışıyorum. Ya o da ya da o olmuyorsa.
Baba giysi dolabına gir.
Tamam giysi dolabına giriyorum.
Aa, baba kafan arkaya doğru bakıyor.
Çünkü ben bir babayım.
Babaların kafası arkaya bakar.
Aa baba!
Anam! Aa, ödüm koptu lan. <laughs> Birden beyaz.
Baba! Baba ne oldu bana? Ne oldu bana?
<laughs> Allah çarptı oğlum.
Hani çatalı prize soktum.
<laughs>
Kavradım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız her zamanki gibi like atmayı unutmayın. İnşallah bu sene de seri de beğenilir. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.